Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine birbirinden zengin içeriklerle karşınızdayız. Arkadaşlar 10. FFC Ligi'nden bir müsabakayı değerlendirmeye aldık. Manchester United'la Arsenal maçı değerlendiriliyor. Manchester United sahaya 4-3-3A ile çıkarken Arsenal 4-2-3-1 ile çıktı. Maçtaki iki taktiği de analiz edeceğiz ve kazanan taktiği yayınlayacağız arkadaşlar. Kazanan taktik şu an için iyi bir başarı sağladı. Kazanan taktiğimizi kullanıma açabiliriz. Şimdi Manchester United Arsenal'e karşı 1-0 önde. Maçın tamamlanmasının ardından bütün ayrıntılarını ekrana taşıyacağız. Arkadaşlar 10. FFC Ligi'nde müsabakalar devam ediyor. 10. FFC Ligi'nde şu an için yer kalmadı ve açılması durumunda tekrar size duyuru yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere maç 1-0 devam ediyor. Maçın içinde baktığımız zaman istatistiklere iki takım da birbirine karşı ataklar geliştiriyor ve maç 1-0 bitecek gibi duruyor. Evet, Arsenal takımının görüyorsunuz kaleyi görünce vur. Herkes yerinde 4-2-3-1. Ne diyor? 35, 35, 65 alan savunması offside hayır şeklinde sahaya çıktığını duyuruyoruz buradan. Taktiğini buradan duyuran Ali Şener arkadaşımıza da bundan sonraki maçlarında başarılar diliyoruz. Bu bir oyun. Herkes kaybedebilir, herkes kazanabilir. Şimdi kazanan taktiği bir inceleyelim. Ne şekilde sahaya çıkmış ve maçı nasıl kazanmış. Arkadaşlar Manchester United'a ve Arsenal'e baktığımız zaman iki takım da birbirine denk gibi. Şöyle bir aralarındaki kadro değer farkı var. Manchester United Arsenal'den 50 milyon civarı daha yüksek. Ve biz buna 400 milyona 450 milyon gibi kadro değerleri olduğu zaman denk diyebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar taktiği incelemeye başladık. 4-3-3A gördüğünüz gibi kadroda sarıya dönmüş herhangi bir oyuncu yok. Yorgun oyuncular oynatılmadı. 4-3-3A'yı kanatları kullan şeklinde oynadı Muhammed Reis adlı menajerimiz. Ve buradan aşağı indiğimiz zaman çizgi taktiklerinde bütün oyuncular yerlerinde kaldılar. Herhangi oyuncuya ekstra bir görev yüklemedi. Baktığımız zaman markaja alan markajı, offside'a offside hayır olarak değerlendirdi. Mücadeleyi hakemin kırmızı olmasından dolayı dikkatli olarak seçti. Baskı stil tempoyu ise 70, 65, 70 olarak belirledi. Şimdi arkadaşlar 70, 65, 70 ile her 4-2-3-1'i kazanacağınız diye bir kaide yok. Ancak burada yapılmış olan maçta Kendi aramızda yapmış olduğumuz bütün değerlendirmeleri siz sevgili abonelerimize sunuyoruz. Sizin de gözleminize getiriyoruz. Siz de bunları değerlendirebilin diye arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz üzere uzmanlar bölümü çok önemli. Duran toplarla olayı çözebiliyoruz. Gördüğünüz üzere bu maçta da frikikten atılan gol ile kazanmış oldu Manchester United. Akan oyunda herhangi bir gol çıkmadı. Duran toplar bu yüzden çok önemli arkadaşlar. Uzmanlarınızı belirlerken lütfen ilk 11'inize ve taktik sayfasına verdiğiniz, ayırdığınız zamanı uzmanlar sayfasına da ayırmanızı diliyorum. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.